Abi Sasani'den sonra İran'da kurulan devletler neden uzun süre varlıklarını koruyamadılar? Sasanilerden sonra ya Safevilere kadar demiş olabilirsin. Çünkü şeydir dayı. Bak güzel bir konuya değindin. Bu yani 5. ve 6. yüzyıllarda büyük şeyler, doğa olayları falan oluyor böyle hani şey mesela Belisarius'un seferi sırasında da hani gökyüzü tabakası bir gri bir bulutla kaplanıyor ya. Mezopotamya'da bile kar falan yağıyor böyle. Volkan patlamaları falan var. İzlanda'dan şeye ne derler Endonezya'ya kadar bir iklim şeyi var. Anomaliliği var, tamam mı? O yüzden kurak bir dönem, tamam mı? Mesela bu 602-28 Sasani Savaşı, Sasani Bizans Savaşı da iki imparatorluğu tüketiyor ve şey hani şey bir dönem, tamam mı? Kurak bir dönem ve dünyanın en büyük iki imparatorluğu birbirini bitirmiş. E, Bozkırlarda yani bir de veba salgını filan, Justinianus vebası filan. Şimdi bu iki imparatorluk da şehirli imparatorluk, tamam mı dayı? Veba filan böyle hastalık şehirdeki insanları daha kolay öldürür, tamam mı? Ama misal çöldeki veya bozkırdaki yani Türkler ve Araplar filan bu taraftaki adamlar şehirlerde yaşamadığı için, bozkır ve çölde yaşadığı için nüfusları seyrek böyle yaşıyor, tamam mı? Çok nüfusları yok ve olan nüfusları da çok seyrek topraklarda. O yüzden pek etkilenmiyorlar. O yüzden insan sayılarını koruyorlar, ordu sayılarını koruyorlar. E, yani Arap fethinden önce zaten Türkler şey yapmıştır, girmiştir. Yani Göktürkler ve Göktürklerden kalanlar İran'a filan dalmıştır, tamam mı? Daha o dönemde başlıyor fırtına, tamam mı? Çölden gelenler ve o şeyden Orta Asya'dan gelenler. Bak dikkatini vermeni istiyorum. O dönemde 7. yüzyılda başlıyor, tamam mı? Buradan gelen bir göç dalgası. Buradan ve buradan. Şimdi Çinliler de geliyor. Tang Hanedanı da geliyor. Horasan için üç güç mücadele ediyor. İşte Türgişler, Çinliler ve Araplar ki Talas Savaşı bunun bir sonucudur. Çinliler filan kaybediyor, tamam mı? Türklerin zaten şeyi Göktürk İmparatorluğu dağılmış. Horasan'ın galibi Araplar oluyor. Yani Müslümanlaşıyor buralar. Ama şey 10. ve 11. yüzyıllarda da bu şey devam ediyor. Özellikle Orta Asya'da devam eden, Asya'da devam eden bu iklim anomaliliği devam ediyor. E, yine bu göç dalgası oluyor, tamam mı? Zaten önce işte Türgişler, işte Gazneliler, Selçuklular ve ondan sonra Moğollar, bak dikkat edersen doğudan batıya doğru göç dalgaları geliyor. Bu hem kuzeyden hem de İran üstünden. O yüzden Yani full buradan göç dalgası gelir. Savaşçı yani buradaki o Bozkır'daki insanlar, yani şehir dışında yaşayan bu Bozkır'daki insanlar batıya doğru gelir, tamam mı? E, ekoloji bunun başında gelir. Yani o iklim anomaliliği. Siyasi sebepler de tabii var. Yani o da onu etkiliyor. O yüzden her dönem buraya her yüzyılda göç dalgası olduğu için 7. yüzyıldan beri artık yol geçen hanına dönüyor. Yani İran, İran, Horasan filan. O yüzden stabil devlet kurulamıyor. Çünkü doğudan hep başka birileri geliyor. Sonrasında da dayı zaten şeyde bu duruyor. Türklerin İslam dünyasına hükmedikten sonra, yani bu 16. yüzyıla doğru geldikten sonra işte Gunpowder Empire deniliyor literatürde, Barut İmparatorlukları. Osmanlı, Safevi ve Babür. İslam dünyasını şey yapmış, yöneten 3 büyük Türk devleti. Bu döneme kadar stabil kurulmuyor. Bu dönemlerde de zaten o iklim anomaliliği, yani o süreç bitiyor. Ya o dönemlerde de iklim değişiklikleri var ama işte bak tarihi böyle okumanız lazım. Sadece savaşlar ve siyasi değil, ekonomik ve iklimsel sebepleri de bilmeniz lazım. Yani o dönemde o şeyi bitiyor. 16. yüzyıla geldiğimizde <clears throat> Osmanlı, Safevi ve Babür dönemine geldiğimizde o şey dönemi bitiyor. Orta Asya'dan gelenler artık önüne bir set çekilebiliyor. Bunun da asıl set çekilmesi nerededir? 1514 Çaldıran Muharebesi. Yavuz'un <clears throat> Şah İsmail'i yendiği savaş. İbre İbre tersine dönüyor ya da çark kırılıyor. Çünkü doğudan gelen bir güç artık batıdaki bir gücü yıkamıyor. Barut'un filan da büyük rolü var. Zaten Çaldıran Savaşı'nda yani zafer Barut'undur yani. Safeviler iki kanadı da kırmış Osmanlı'nın. Kafayı kırmış şahları için adamlar zırhsız koşuyor. Osmanlı şey yani Yeniçeri ordusunun Osmanlı ordusunun üstüne ki Osmanlı ordusu bir Rönesans ordusudur. Yani Avrupa'daki gelişmeleri ta Fatih ve ondan önce babası 2. Murat devrinde takip etmiş. Yani bir şey ordusudur yani. Bir Avrupa, bir Rönesans ordusudur. Batılı yani sistemli bir ordudur. Orada kırılıyor. 1514 yılında o şey kırılıyor. Artık doğudan gelenler batıya şey yapamıyor. Hükmedemiyor. Ondan sonra da İran'da zaten stabil Safeviler kuruluyor filan. Yani sorunun cevabı şudur. İklim krizi yani iklimsel sebepler ve siyasi sebep, onun tetiklediği sebepler yüzünden doğudan batıya gelenler şey yapıyor. Birbirini yiyor. Burası da batıya doğru göç yeri. O yüzden stabil devlet kurulamıyor İran'da. Doğudaki birbirini doğudan gelenler birbirini yiyor. Nitekim Dandanakan Savaşı. Yani Gazne şey Selçuklular Gaznelileri falan yıkıyor. Sonra işte Selçuklular da bu dünya hakim olduktan sonra 1243'te Moğollara yeniliyorlar Köse Dağ'da. Sonra Moğol geliyor. Bak dikkat edersen hep dağda doğudakiler geliyor. Da ben çok uzattım. Anasını avradını satayım. İşte bu yüzden kamerayı açıp video yapamıyorum böyle. Çok farklı konulara gidiyorum. Bir de oyun oynuyorduk ya.